Bakın. Harika bir domates soslu biberimiz oldu. Merhabalar, Armes'in mutfağına hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tam ekmek banmalık bir turşu yapıyoruz. Turşu da diyebiliriz, salata da diyebiliriz. Tam bir kışlık. Gerekli olan malzemelerim bir buçuk kilo İstanbul sivrisi biberim var. iki kilo domatesim var. Maydanozum var. bir bardak sıvı yağım, bir bardak sirkem, kaya tuzum ve sarımsağım var arkadaşlar. Önce domatesleri rendeleyerek başlıyoruz. Domateslerimi ocağa aldım. Domateslerim kaynayıp koyulaşıncaya kadar ben de biberlerimi doğrayacağım. Biberlerimizi istediğimiz büyüklükte doğruyoruz. Çok lezzetli bir salata yapıyoruz arkadaşlar. Salata diyebiliriz, turşu diyebiliriz. Çok lezzetli. Ekmeğimizi banarak tek başına bile yenilebilir. Beni buraya kadar izlediyseniz, eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Beğenirseniz, küçük bir yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bu şekilde bütün biberlerimizi doğrayacağız. Biberlerimi doğradım, bitti. Domateslerim de ocakta koyuldu bu arada. Şimdi birleştireceğiz hepsini. Sarımsaklarımızı ve maydanozlarımızı da doğrayacağız. Şöyle ben uzun uzun yapıyorum. Domatesler suyunu çekti. Bir blender geçireceğim içinden. Mesini istiyorum.
Domateslerim çok güzel oldu. Bir bardak sıvı yağımı döküyorum. Bir bardak sirkemi döküyorum. Güzelce karıştıracağız. Çok güzel koktu. İki çorba kaşığı iri kaya tuzu atıyorum. Tekrar karıştırıyorum. Biberlerimizi boşaltıyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Harika bir turşu, salata. İkisi de olur. Çok lezzetli. Kahvaltıda tüketebileceğiniz yemeklerin yanında. Sarımsaklarını ilave ediyoruz. Biberlerimiz kaynamaya başladı. Pişirmeyeceğiz fazla. Sadece ısınması için. Maydanozları da ilave edip ocağın altını kapatıyoruz. Domates sosunda biber turşumuz hazırdır. Şimdi şişelere dolduracağız. Kavanozlarımı doldurdum. Küçük kavanozlarımın içine birer tane, büyük kavanozlarımın içine ikişer tane kesme şeker atıyorum. Birer tatlı kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum üzerlerine. İçine atmıştık ama o az. Tuz lezzetini getirir turşunun, biliyorsunuz. Bunları az atıyoruz küçükleri. Kapaklarını kapatıyoruz. Kapakları da dezenfekte ettim sıcak suyla. Bismillah.
Bir gece beklettim, sofra beziyle sardım ve harika bir şekilde hazırlandılar. Çok güzel oldular. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Bu lezzeti sizlerin de yapmasını istiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.